Takımın defanslarını kullanmış olması gerekir.
O ulti geldi. Doğrudan Gragas'ın üzerine doğru. Ardından Randuin alametini kullandı ama Zhonya ile kurtulmayı başarıyor. Gragas diğer tarafta Thresh ultisi geldi. Nocturne öldü. Gragas öldü. Şimdi oradan çıkabilecek mi? Lulu ölüyor. İnanılmaz bir hasar. Öyle bir şey yok.
5'te 5 mi? 5'te 5 mi? 5'te 5 mi? 5'te 5! 5'te 5!
5'te
Holy Phoenix! 5'te 5!
Holy Phoenix! Holy Phoenix!
İnanılmaz bir oyun. İnanılmaz bir oyun.
İnanılmaz oynadı. 5'te 5 yapmayı başarıyor.
Ekibin ormanında yeniden avantajı ele geçirdiler. Bu arada Lulu'ya geldi ulti. Arkaya doğru güzel bir ulti attı ama Lulu hayatta kalmayı başarıyor. Nunu orada takım arkadaşları kurtardı. Yalnız işte orada zehir salvosu geliyor. Çok tehlikeli. 2 tane skor, 3 tane skor, 4 tane skor gelmedi. Lulu da kaldı. Son skor 4'te 4. Zehir salvosu ve ebedi kılıç. Bundan bahsettik.
Devam ediyor. Ve sıçrası var. Sıçra sarı kart gelebilir. Sarı kart geldi. Sıçra sarı kart geldi. Bakalım alabilecekler mi Rubelius'u? Bir de ulti geliyor. Braum! Ama yetişemedi. Hayır, Twisted Fate. Ha, tutsaydı belki bir şeyler olabilirdi. Yalnız Braum Letonor'u sersemletecek mi? Son bir deneme. Hayır, gelmeyecek orada. Draven'dan bu sırada bir ulti geliyor. Twisted Fate ultisini kullandı. Takım savaşı başlayacak gibi gözüküyor. Letonor'u sersemletirlerse iş değişebilir. Orada Irelia 2'de 2 yapmayı başardı. 3'te 3 mü? Bakıyorum. Hayır, Twisted Fate aldı o skoru. Caitlyn'in çok az canı kaldı yalnız bakalım. Sıçrasını kullanmak zorunda kalıyor. Letanor orada Caitlyn'in peşinde. Caitlyn ölmeden önce Morgan skorunu aldı ve Caitlyn ölmeden Malphite'ı almayı başarıyor. 3'te 3 yapan bir Irelia. Aynı zamanda katliam. Bir de üstüne Baron gelecek. 16-03 ekibi muhteşem bir performans. İnanılmaz bir takım savaşıyla oyunu artık kopardı diyebiliriz. 26. dakikada.
Gerekirse uzun süre defansta kalmaları lazım. Bu sırada bakıyorum içeride yine Atlas ekibi Holy Tot sayesinde Unit Back'ten bu sırada güzel bir ölüm cezası. Yalnız Levnar orada ultisini kendi üstüne kullandı ve Thresh'i aldılar. Üstüne Real'ini aldılar. İşte Atlas ekibi yine devam ediyor. İçeri girebilir. Longbin'in başı çok büyük dertte.
Bir dakika, İlk kan döküldü.
Sıçrasını kullanıyor. Evet, önce Lee Sin'i Akali'yi aldılar, ardından Lee Sin'i almayı başarıyor. Birebir bir değişim oldu. Gerçekten güzel bir oyun. Üstüne şimdi bir de Atlas ekibi orada kuleyi de alabilecek mi diye tahmin ediyorum.
O sırada oraya bir totem konmuştu Janna tarafından ve oraya ışınlanma geliyor. Ve Penki oraya gelerek çalmayı başardı. Çok çok güzel oyun. İnanılmaz bir oyun.
Bu kadar dakik bir işte yani bu kadar dakik bir ışından olabilir.
Evet.
Bu kadar güzel bir hamle olabilir. Şu dakikaya kadar görünen o ki sadece 1 milyon farkı gelmiş. Bu arada Lee Sin geldi oraya. Son ama oradan. Ama Nidalee'den çok güzel bir mızrak.
Reosta, Reosta, Reosta.
Nocturne geldi oraya. Renekton iyi yenmedi. Bakalım korkutabilecek mi onu? Ama kule altında sersemletmeyi başardı.
Yalnız çok güzel oyun.
Devamında son bir vuruş gelecek mi? İri'yle orada Nocturne almayı başardı ya.
Almayı başarıyor. Çok güzel oyun.
Nocturne almayı başardı.
Bir daha onu da alacak.
Ve 2'de 2.
2'de 2 inanılmaz bir oyun Long B'den.
2'de 2.
İnanılmaz bir oyun.
Leona ile beraber yani çok güzel Zergsting orada derisini yüzdü ama Marshall yetişecek gibi en azından Zergsting'e. Şimdi orada oo, güzel bir oyun geliyor. Yalnız Marshall'ı almayı başaracaklar ve müthiş bir oyun döndü orada. Zergsting yine yapacağını yaptı.
Hamle olabilir. Şimdi Jarvan geldi arka tarafta ama nereye geldi Jarvan? Şimdi Afet'le beraber orada tek başına Vay'ı tuttu sadece. Arka tarafta Zed. Şimdi üzerinde büyük bir hasar var. Morgana'nın yanlış kişiye gitti ulti. Jinx orada Zed'i düşürmeyi başardı. Devamında Jiss'le beraber arka taraftan canın son damlasına kadar mücadele edecek. Karma'ya son bir damdan gelir mi acaba? Geldi, 2'de 2 yapmayı başardı Jinx. O canla 24 canla 2'de 2 yapmayı başardı. Orada bayağı bir ittirmişler. Şimdi üst koridorda inhibitor gitti. Alt tarafta o bu arada Afet geldi oraya. Sadece Vay'ı tuttu. Üzerine büyük bir hasar var. Patlangaçları da varsa arka tarafta Zed şimdi avını kovalarken ava giderken avlanacak mı acaba? Şu an hala ölmemiş bir Jarvan var. Zed arkada Morgana'yı düşürdü. Zig tek tek bombasıyla son bir orada kaçan bir ulti var. Yandaki Sihirdar Vadisi'ne gitti. Şimdi Jinx damdan bombalarıyla Karma'yı düşürdü. Devamında heyecanlanarak ikinci skoru da almayı başardı. Daha fazla heyecanlanacak mı acaba? Şimdi Jinx geldi 3'te 3. 3'te 3. Sketch bitirici vuruşu yapıyor.
Şimdi son inhibitör kulesine doğru yola çıktı. Bu arada hemen gelen bir ulti. Bakalım görüşünü tamamen kapattılar. Nocturne ultisiyle LeBlanc orada büyük bir hasar aldı. Fab büyük bir hasar aldı. Fab düşmek üzere. Fab'ı düşürdüler. Üzerine bomba combo geliyor mu? Bu sefer geldi. 2'de 2. Hem Twitch'i hem Shyvana'yı hem Lulu'yu aldılar. Bitirmemeleri için hiçbir sebep yok.
İşte bitirici vuruş.
Yalnız dikkatli olması lazım orada. Leti Kante'nin üzerinde müthiş bir hasar vardı. Devamı gelmedi hasarın. Naru orada oyunu çevirebilecek mi ama işte sonunda tutturdular bunu. Sonunda yapmayı başardı. Sonunda Tyrese o ölüm cezasını tutturunca ilk maçı Wildfire ekibi bu şekilde kazanıyor.
Şimdi Game Extra biraz daha yakın.
Evet şu anda.
Orada ejderhanın çevrelemiş durumdalar. Oldukça fazla hasar veriyor. Orada karanlık esaret tutmadı. Şimdi orada çalmayı başardı Theokoles.
Oo!
Orada çalmayı başardı. Arkada Kyle Zinzao ile ilgileniyordu. Zinzao'yu almayı başardı. Büyük bir hasar. Israel'in orada birazcık yenmedi. Şimdi yeni bir Mastery, yeni bir ulti. Üzerinde de kara kalkan var.
Yine alacak.
Ve orada Sona'yı almayı başardı.
Atlas işte bu sorunu yaşamaya başladı.
Yalnız Dugaçki de 2'de 2 yaptı.
Bakar mısın abi, bakar mısın?
3'te 3 yaptı.
Topluyor mu?
Bakıyorum.
4'te 4 geliyor mu? 4'te 4 geliyor mu?
Hayır. Twitch'in Zehiri büyük ihtimal pasifi.
zehiri. Bakar mısın ya?
İnanılmaz bir hasar veriyor ve Realen yine içeri girdi. Jinx ultisi orada. Lucian'ı adeta oyundan siliyorlar. Şimdi Pantheon alabilecekler mi? Evet, Pantheon aldılar. Jinx 2'de 2 yapmayı başardı. Jace'i de alıyor. 3'te 3 yapıyor. LeBlanc'ı da alıyor.
4'te 4 mü?
4'te 4 yapıyor.
4'te 4.
Thresh'i de alıyor. Gerçekten güzel bir oyun.
4'te 4.
Pro'dan.